Spor Toto birinci Lig takımlarından Boluspor, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından FIFA'nın ülkelerini terk eden Ukraynalı futbolculara kayıt döneminin kapalı olduğu bir ülkenin kulübüyle sözleşme imzalayabilme imkanı tanımasıyla birlikte Ukraynalı kaleci Oleksandr Rybak ile sezon sonuna kadar anlaşma yaptı. Eşi ve çocuklarıyla Türkiye'ye gelen Rybak, "Buraya geldiğim için çok mutluyum. Daha önce de Türkiye'de başka takımlarla oynamıştım. Burada takıma elimden geldiğince yardım edip bulunduğumuz durumdan çıkmamıza yardım etmek istiyorum" dedi.
It's very dangerous situation in my country. I don't know what to say. I want it's finish now, tomorrow. I don't know. It's because it's uh, very too much people dead.
As soon as possible.
It's not normal. Dead uh, children, dead uh, women. It's no very hard situation. You know.
Ee, açıkçası bu konu hakkında bir şeyler söylemek çok zor. Ee, şu anda oradaki durum çok tehlikeli ve e, çok kötü bir durum. E, şu anda orada e, kadınlar ve çocuklar öldürülüyor. Ben sadece söyleyebileceğim şey o dur- oradaki durumun bir an önce e, bitmesi. E, bunun bir an önce bitmesini istiyorum. Bugün, yarın bir an önce bitsin.
Yes, it's my family. <laughs> It's my family now here in Bolu. It's my father and mother and my sister now in Kiev. It's Kiev. It's now not very dangerous situation. It's because uh, guys, army go in different city.
Okay.
It's I every time speak with my mother. It's uh, my mother every time cry. It's uh, because you know, situation very bad.
Ben.
Yes.
Ee, benim aslında kendi ailem e, şu anda burada. Ee, e, eşim ve çocuklarım buradalar. Ama annem babam tabii ki Kiev'de yaşıyor. Ee, onlarla e, tabii ki her zaman konuştuğumda annem e, sürekli ağlıyor. E, ve e, şu anda aslında Kiev'deki durum e, biraz daha iyi gözüküyor. Çünkü e, Rus ya ordu orada değil şu anda, başka şehirlere e, gitmiş durumda. E, bu şekilde. Onlarla konuşabiliyorum.
İletişim sağlıyor iyi.
İletişim sağlayabiliyorum.
No, I I won't say it's stop this war because too much people dead. I don't want this situation. It's I want uh, it's people live normal, normal country, normal life.
Hı hı. Em, Buradan yani e, benim söyleyebileceğim tek şey bu savaşı durdurun. Yani e, insanlar normal bir şekilde yaşamaya devam etsin. E, sadece bunu söyleyebilirim. Bu savaşı.